Hepimiz, bütün Müslümanlık, insanlık bu katliama hepimiz çok üzülüyoruz. Hepimiz durduk yerde bir şey yapamıyoruz.
Arap Baharı ruhunun kanlı yazarı.
Gördüğümüz bu katliama karşı susmamamız, bütün Müslümanların uyanması, kalkması.
Mısır'da askeri darbe bir emir komuta zinciriyle halkın iradesinin parçası.
Allah-u Teala Kur'an'da cihat diyor. Ya Müslüman yürü diyor, sana kardeşine yapılan zulüm sana yapılmıştır diyor.
Demokratik iradeden sapkın çekmenin bedeli budur.
Ve biz Allah'ın kitabına uyarak bu katliama sessiz kalmayacağız. İnşallah kalkacağız.
Suriye'de kimyasal silahla kullanılarak her türlü katliam başlayan bir yönetim.
İnşallah yürüyeceğiz. Allah bizimle beraberdir. Allah Efendimizin ümmetiyle beraberdir. Bütün Müslümanlığı bu katliama sessiz kalmamalarını, uyanmalarını ve bu katliama kalkıp bir şeyler yapmalarını istiyoruz.
Dünyada yaşayanların sesi silahların sesi kadar yüksekti. Sözde özgürlük rejimleri mazlumlar yerine diktatörlerin kanlı ellerine sığındı.
Halk olarak, insanlık olarak, ümmet olarak, Müslüman olarak. Herkese buradan oradaki bu katliamı yapan Esed'in Allah Kahhar ismiyle kahrı perişan eylesin, yerle bir etsin diyoruz.
İşte Katile Katil diyebilecek merhametin yazarlığı.
Ve bütün bedduaları Allah'ın ve meleklerin lanetiyle onu lanetliyoruz.
Sessiz kalan Orta Doğu'da belahat sahibi olduktan
Allah onu yerle bir etsin diyoruz.
bizim kimse kalmadı.
Bütün Müslümanlara da lütfen uyanalım.
Bizler ülkemizi yöneten iradenin her türlü şiddete karşı sağduyulu,
Yapmamız gereken şeyi bir an önce yapalım ve susmayalım diyorum. Teşekkür ederim.